Çalışan emeklinin ikramiye tarihine ilişkin takvim belli oldu. beş bin lira tutarındaki ikramiye ödemelerinin meclisteki bütçe görüşmelerinin yirmi beş Aralık'ta tamamlanmasının ardından yasalaşması ve sonrasında hak sahiplerine ödenmesi bekleniyor.
Toplam dört buçuk milyonu aşkın çalışan emeklinin beklediği beş bin liralık ikramiye ile ilgili ödeme tarihi netleşmeye başladı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde halen iki bin yirmi dört yılı Merkez Yönetim Bütçe Kanunu'nun görüşmeleri yapılıyor. Meclis bu görüşmeleri yirmi beş Aralık'ta tamamlayacak. Ardından da çalışmalarına ara vermeyerek ekonomiye ilişkin bazı düzenlemelerle ilgili teklifin görüşmelerine devam edecek. Bütçe görüşmelerinden önce kırk üç maddesi kabul edilen seksen altı maddelik teklifin diğer maddeleri içinde çalışan emeklilere ikramiye ödemesi konusu da var. Teklifin yeni yıldan önce yasalaşması ve çalışan emeklilere beş bin lira ödenmesine ilişkin düzenlemenin de uygulamaya alınması bekleniyor. Genel Kurulun bu teklifin yasalaşmasının ardından çalışmalarına ara vermesi planlanıyor.